Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şu anda otoparkın girişinde duruyorum. Sinan kardeşim dış cephesini çekiyor. Gerçekten mükemmel bir villa tanıtımı için geldik. dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı, aynı zamanda ses ve ısı yalıtımı ikiz villa değerli arkadaşlar. Yani iki tane, her birinin de girişleri tamamen ayrı. Yani köşe başı bir arsadan bahsediyoruz. Son birisi satıldı. İsterseniz siz de bunun gibi pergüle yapabilirsiniz. Müşteri aldı, pergülesini kendi yaptı değerli arkadaşlar. Aynı zamanda çift teraslıdır. Şimdi Sinan kardeşimle beraber otopark alanına giriyoruz ee, ve havuz alanını göstereceğiz sizlere. E, altı metre üç metre e, ebatında güzel bir yüzme havuzumuz mevcut değerli arkadaşlar. Otopark alanımız da bu şekilde. Siz isterseniz üstünü de kapatabilirsiniz otopark alanının. Tabi burada hem güneşleme açısından e, gayet güzel kırk beşe kırk beş yarım mat kalebodur döşenilmiş. E, geniş bir alana sahip oturma alanı değerli arkadaşlar. Tabi bu üzerinde bulunduğum alanı da pergüle yapabiliyorsunuz. Çünkü arsa tamamen size ait. Arka tarafta da bir bahçe alanımız var. Tabi e, hemen onu da gösterelim sizlere. Tabi burada e, sevgili kardeşim, müteahhit kardeşim e, salatalık vesaire, soğan e, gibi şeyler de ekmiş. Çim koymamış buraya. İkiz villadır. Her birinin girişi tamamen müstakil değerli arkadaşlar. Yani kimsenin kimseyle işi yok. Hatta yan taraftaki bina eski bir ev vardı değerli dostlar. Eski dublex tarzında ee, sevgili kardeşim burayı satın aldı, yıktı, yeniden bir bina yaptı. O da yakın zamanda bitecek. Onun çekimlerini de yapacağız. Tabii bunun e, cephesinde kamera kayıt sistemleri mevcut. Altyapısını hazırlamış. Çelik kapının ön kısmına geldiğimizde sağında ve solunda granit malzemeler kaplanmış değerli arkadaşlar. Tabii e, ses ısı yalıtımlı demiştim. Montalama sistemiyle yapılmış demiştim. İstenilirse burayı P V C ile kapatıp burayı da vestiyer alanı falan kullanılabilir. Şimdi çelik kapıdan içeri girdiğimizde yüz yirmi altmış e, güzel bir porselen seramik döşemesi var. Televizyon ünitesine alçı çalışmasıyla yapmış güzel bir e, televizyon ünitesi düşünülmüş. Nişler yapılmış. Ön tarafta sürgülü kapı verilmiş havuz alanına çıkış için. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. L E D ışıkları hem gün ışığı hem kristal spot lambalar verilmiş. Işık aydınlatma için gene pencere konulmuş. Dediğim gibi e, hepsi panjur sistemli, e, kat mülkiyetli ve iskanlı değerli arkadaşlar. Yani e, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Uygun fiyatlı villalar paylaşmaya devam edeceğiz.
Bu arada hemen fiyatını da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, dört oda, bir salon, ayrı mutfak, çift teraslı, yüzme havuzlu, otoparklı bir villadan bahsediyoruz. Fiyatımız beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası. beş milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Mutfak kapımız burada. Hemen kapatayım görmeniz açısından. Gördüğünüz üzere mutfak kapımız burada. Değerli arkadaşlar, mutfak kısmına geldiğimizde lake malzemelerle yapılmış gördüğünüz gibi buzdolabı yeri, beyaz granit evye, çamaşır, bulaşık makinesi, fırın, set üstü ocak, dablumbaz yeri. Tabi buradan da Buradan da mutfaktan teras kısmına çıkış için gene sürgülü kapı verilmiş. Dışarıdan göstermiştim sizlere. Tabi avize de gerçekten güzel olmuş. Kristal spot lambalarından vesaire. Hakikaten güzel bir villadan bahsediyoruz değerli dostlar. Alt katımız bu şekilde. Tabi merdiven altında da Ee, arkadaşımız buraya bir tuvalet alanı, bir Hilton dolabı koymuş. Çift açılımlı vasıtası penceresinde düşünülmüş. Gayet de güzel olmuş. E, gayet de kullanışlı olmuş. Kapımızı kapatıyoruz. Üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken Çanakkale siyahı dediğimiz siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Gene spot lambalar verilmiş. Antrasit renginde korkuluklarımız mevcut. Merdiven kovanını aydınlatmak için çift açılımlı penceremiz de mevcut değerli dostlar. Çünkü ikiz villa, ikisi de yola bakıyor. İkisinin de mustakil girişi var. Mustakil havuzu var. Üst kata çıktığımızda geniş bir hol alanımız var değerli arkadaşlar. Koridor alanımız var. Çok güzel bir sistemle düşünülmüş. Tabi burada hem termosifon hem çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Çamaşır makinesi genelde banyolarda çürüme yapıyor, oksitleme yapıyor değerli arkadaşlar. Çünkü sıcak su kullanılıyor, buhar vesaire. Burada dolap yapılabilir. Dolabın içerisine hem termosifonunuzu hem de çamaşır makinesinizi alabiliyorsunuz. Tavanda yine dekorlu ışıklar var, gün ışığı ışıklar. Amber rengi sanırsam. Kristal spot lambalarımız mevcut. Hemen e, birinci yatak odasının içerisine gelelim. Birinci yatak odasının içerisine geldiğimizde üçlü bir avizemiz var. Yatak başları vavyen şeklinde. Gene amber renginde ışıklarımız. Ön tarafta havuza bakacak şekilde Fransız balkonumuz mevcut gördüğünüz gibi. Aynı zamanda da Sinan kardeşim benim bulunduğum yere gelirse bu odadan da balkona çıkışımız var. Kapıları fazla açmayacağız. Bütün kapı ve pencerelerimiz, odaların içerisinde gördüğünüz üzere telefon, televizyon, anten sistemleri var. Merkezi sistemle yapılmış. Hemen e, birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde gene amber renginde led ışıklarımız, kristal spot lambalarımız, yatak başları şu şekilde. Hemen karşı tarafta da bir Fransız balkonumuz mevcut. Işık aydınlatma için de çok da güzel olmuş diye düşünüyorum. E, tabii artık yani fiyatlar çok yüksek olduğunda biz de bu işte muzdaribiz. En uygun neredeyse orada paylaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu anda yirmi milyona, on altı milyona, on beş milyona villalar var. Fiyatlar yüksek olunca benim de içimden gelmiyor. Öyle çekimler yapmak istemiyorum. Yani Bazıları paylaşıyor. Yani sanmayın ki Miraç Emlak'ta bu tip yerler yoktur. Bizde de var. Biz diyoruz ki Didim'de herkes ev sahibi olsun. Her bütçeye hitap etmeye çalışıyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar uygunlarını paylaşmaya çalışıyoruz. Üçüncü yatak odasına geçmeden önce burada da bir genel banyomuz var. Banyonun içerisine geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Tuvalet alanı burada. Çift açımlı vasıtas penceremiz değerli arkadaşlar. Burada da güzel bir Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, dolabın hemen yanında da etajer yerlerimiz mevcut. Hemen e, birinci katta üç tane yatak odamız var. Üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz. Yine led ışıklar, kristal spot lambalar, bu kabloları görürseniz zaten söylemiştim videonun başında. üç dört cephesinde de kamera kayıt sistemleri, yani altyapısı hazır kayıt cihazlarını buraya yerleştirebiliyorsunuz. Yerlerimiz çamsanın laminat parkesi, gene süpürgelikleri antresitten kullanılmış. E, iç boyayı da gerçekten güzel düşünmüş, yani açık e, bir şekilde düşünülmüş. Birinci katımız bu şekilde, çift teraslı demiştim. Tabi dördüncü odamız ve iki tane terasımız var yukarıda. Sinan kardeşim hemen şöyle e, merdiven boşluğu alçıyla güzel bir dekorlar verilmiş. Amber renginde led ışıklar verilmiş. Özellikle merdiven kovanını aydınlatmak için bu camları çok güzel e, beğendim, sevdim yani. Tabi yukarıya doğru çıkarken taşıyıcı kirişimiz var burada. Bu e, taşıyıcı kirişin üzerine de çiçek vesaire bir şey yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. Koridordan direkt terasa çıkışımız var. Çünkü dördüncü odanın içerisinde de terasa çıkışımız var. Odada biri yatarken rahatsız etmeme açısından direkt terasa çıkabilirsiniz. Hemen burada da ikinci genel banyomuz var. Sinan kardeşim gene göstersin. Ee, Hilton dolabı, tuvalet alanı, duş yeri mevcut değerli arkadaşlar. Açık renk seramikler kullanmış. Hakikaten çok güzel. Şimdi dördüncü odanın içerisine geçiyoruz. Dördüncü odanın içerisine geldiğimizde e, zaten hemen görürsünüz çok geniş, çok ferah bir Fransız balkonumuz var. Arka tarafta terasımız var. Ön tarafta da terasımız var. Çift teras demiştim. Odanın içerisinde değerlendirebilirsiniz. Örnek mesela burayı da bir güzel bir göz yapabilirsiniz. Pergola şeklinde yaparsanız böyle bir balkon alanımız var. Teras alanımız var. Gördüğünüz üzere son derece geniş. Odanın içerisinde her iki terasa da çıkışımız söz konusu. Tabii siz isterseniz buranın üstünü pergüle yapıp katlanır camla da burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Hatta ve hatta bu ara duvarı da kaldırabilirsiniz. Ama teras çok önemli. Çünkü yazlık bölgesi, insanların vaktin çoğu teraslarda geçiyor değerli arkadaşlar. Hatta çelik çatıyla yapılmış gene kristal spot lambalar falan çok da güzel olmuş. Hemen buradan e, esas büyük terasa çıkıyoruz. Esas büyük terasımız bu şekilde yaklaşık yirmi beş metrekare. Dediğim gibi iki adet bitişik nizam villa, her birinin girişi ayrı ayrı. Yan tarafı arkadaşımız aldı kendine Bordex'ten güzel bir pergola yaptı.
Katlanır camla kapattı. Yani orayı da yaşam alanı yaptı. İstenilirse siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ne yapmış burada? Mutfak tezgah yerlerini hazırlamış. Pis su gideri, temiz su gideri vesaire hazır. İstenilirse buraya da mutfak tezgah yerini yapabilirsiniz. Yola cepheyiz. Müstakil girişliyiz. Müstakil havuzlu, müstakil bahçeli bir ev tanıtımı için geldik. dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan gerçekten e, Efeler Mahallesi'nin en güzel yerinde, en güzel lokasyonunda değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak uygun yerleri paylaşmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı beş milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. beş milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.